Pozlara bak ya. Artist.
Oo, kırlangıçlar da buradaymış. Zeynep'i bırakmaya mı geldiniz bakalım?
Zeynep güvenli ellerde kanka ya. Merak etmeyin. Değil mi Zeynep?
Evet kuzum. Zeynep bize emanet.
Burada biri birine emanetse o da sizsiniz. Zeynep'e emanetsiniz. Endişelenmeyin bence.
Kıps. Durun bakalım. Neredeydiniz siz? Bütün tiyatro ekibi eğlendik, bir siz yoktunuz.
Cidden ha. Neredeydiniz?
Önemli bir işimiz vardı Mars.
Neymiş bu kadar önemli olan?
Yolda konuşuruz Tonguç.
Ne oluyor kardeşim?
Sen çok dolaşma buralarda. Gel seni yurt odana götürelim.
Yahu bıraksanıza ya. Bakın masa gibi alıp götürdüler. Kardeşim ben yurt sorumlusuyum.
Çocuklara bakın ya. Sürekli bahçede koşuyorlar.
Aha. Teknoloji detoksu çocuklara çok iyi geldi. Enerjileri yükseldi.
Yalnız hocam ellerinden telefonları almanız o kadar iyi oldu ki tebrik ediyorum vallahi.
Teknoloji okulu değil, olimpiyat köyü sanki.
Sevgi Hocam tekrar geri verdik değil mi telefonları?
Evet hocam verdik.
Ama çok iyi.
İyi yaşayın.
İyi yaşayın hocam.
Sağ ol. Sağ ol.
Buyurun hocam, mis gibi nane limon.
Aa, sağ ol. Eline sağlık Sadi. Sağ ol.
Afiyet olsun, iyi yaşayın.
Teşekkür ederim.
Hocam soğuk mu aldınız?
Biraz kırıklığım var. O kadar da dikkat ediyorum.
Ay Çok yaşayın.
İyi yaşayın. Geçmiş olsun hocam.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Şifayı kapacağım galiba.
Hocam ben de tam bere örüyordum. İsterseniz bitirince size vereyim. Sıcak tutar.
Aa, çok iyi olur. Tabii saçlar erken gidince rüzgarı direkt olarak alıyoruz.
<laughs> Hocam siz isterseniz yarın okula hiç gelmeyin. Ha böyle evde sıcak şeyler içer, sıcak şeyler yer, hem de sıcak şeyler düşünürsünüz. Ne dersiniz?
Olabilir aslında. Yarın duruma bir bakayım da ona göre karar veririm.
Ha yani gözünüz hiç arkada kalmasın hocam. Okul bize emanet.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ay şunu da bir türlü beceremem ben. Nasıl şey Tamam.
Yardım edeyim mi hocam?
Sevgi onu üstünden böyle bas. Yapamayacaksan ben yapayım. Lütfen hocam.
Şöyle yapıyorum, evet.
Sağ ol. Aa, sağ ol.
Buyurun hocam, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yaptım aslında.
Güzel yaptın.
Çok yaşayın.
Çok kötü. Çok kötü.
Abbasiye geçmesin de.